Merhabalar değerli izleyiciler. 28 Şubat Çarşamba günündeyiz. Hepinize sevgiler, selamlar. 28 Şubat deyince tabii insanın aklına hep başka şeyler geliyor biliyorsunuz. 28 Şubat 98 tarihli, 97 mi? 98 tarihli Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bazı kararlar alınmıştı. Bu özellikle eğitim üzerineydi. Laiklikle ilgili ciddi bir takım endişeler vardı. Eğitimin 11 yıla, 12 yıla pardon çıkarılması mecburi eğitimin kararı alınmıştı. İşte ondan sonra yaşanan bazı olaylar, özellikle laiklik karşıtı olan kesimlere yönelik bir takım uygulamalar daha sonraları işte biliyorsunuz 28 Şubat darbesi falan gibi değerlendirildi. Bu iktidar onun üzerine geldi. Zaten 28 Şubat büyük bir ihtimalle siyasal İslam'ın Türkiye'de egemen olması için kurgulanmış bir olaydı. Farkında olmadan pek çok kişi bu işin içine girdi. Farkında olmadan destek verdi ve bugünlere geldik. Şimdi 28 Şubat 90'lı yıllara baktığımız zaman bugünle karşılaştırdığımızda arada olağanüstü bir fark var. Hani bugün olanlardan %1'i herhalde 28 Şubat'ta olsaydı çok daha sert bir takım tepkiler olurdu. Ama bugün tam tersi oluyor. 28 Şubat'ta çok az olan bir takım eleştirilerin bugün onda biri yapıldığında hakkınızda hemen soruşturma açılıyor. Halkı kin ve nefrete tahrik etmekten mahkemeye veriliyorsunuz. Linç kampanyalarına tabi tutuluyorsunuz. Yani açıkçası şu, 28 Şubat'ta olanın 100 katı bugün tersine uygulanıyor ve ülke korkunç bir hale geldi. Eğitim perişan, dindar, kindar nesil yetiştireceğiz derken bütün eğitimi tamamen dini bir bağlamda sürdürüyorlar. Bundan nasıl kurtulacağız şu anda bilmiyorum ama konumuz bu değil. Sadece 28 Şubat diye hatırlatma yapmak istedim ki 28 Şubat döneminde ki bir takım uygulamalara hakikaten o gün merkez medyanın içinde olmama rağmen çok ciddi bir direniş sergilemiştim. Bedelini de çok ağır ödedim. Dönem bittikten sonra benim de hayatımı çok zora sokmuşlardı. Ama neyse, direndik, bugünlere kadar da geldik. Yani yapan akp değil, daha önceki dönemi kastediyorum. AKP başka türlü yapıyor. Her türlü hakkımız ve özgürlüğümüz elimizden alınmış durumda. Şimdi dün itibariyle çok ilginç bir gelişme yaşadık. Anayasa Mahkemesi Erdoğan'ın 2018 yılında seçildikten sonra yayınladığı ilk Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde çok önemli 37 yetkiyi iptal etti.
Şimdi işe şu açıdan bakabiliriz. Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor biliyorsunuz. Artık Anayasa Mahkemesi'ni yok da sayıyorlar. İşte Bahçeli çıkıyor, kaldıralım diyor. AKP hazırlıklar yapıyor. İşte tam bu aşamada aslında daha önce alınmış bir kararın gerekçeli kararı açıklandı ve resmi gazetede de yayınlandı 27 Kasım tarihli mükerrer sayıda. Bu bir anlamda karşı devrim gibi, yani karşı darbe pardon. Yani AKP'nin yaptığı yargı darbesine ve anayasa darbesine sanki karşı bir darbe. Bunun tabii sonucu ne olur? Şu anda kestirmek mümkün değil. Ama AKP gibi bir iktidar varken ve mecliste de çoğunluğu elde tuttuğu sürece bunları aşabilecek gücü var. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararı şunu getiriyor. 9 ay içinde eğer bu maddeler kanunlaşmazsa bunların hepsi iptal edilmiş olur. Ama kanunlaşırsa yani meclis kararı gerekiyor. Meclisten kanun çıkması gerekiyor. Fakat o kadar da kolay değil tabii. Bunu meclise gönderirler. Aynısını çıkarttırabilirler mi? Evet. Sabah bazı CHP grup başkan vekilleriyle konuştum. Onlar da aynı kanıda. Yani bunun olduğu gibi meclise gönderecekler. Meclisten kısa bir sürede çıkabilecek mi? Evet. Ama meclis bugün tatile giriyor. Demek ki seçime kadar bunu yapamayacak. Seçim sonucu çok etkili. Seçim sonucunda eğer AKP ciddi bir yara alırsa, başta İstanbul'u kaybederek ve oy kaybına da uğrarsa işte o zaman iş çok sertleşecek. Ama ben size önce iptal edilen yetkileri söyleyeyim. ERDOĞAN'ın çok önem verdiği yetkilerdi bunlar. Daha doğrusu canı nasıl istiyorsa davranacağı türde bazı yetkiler. Şimdi şöyle bakacağım. Mesela neler var? Diyor ki Cumhurbaşkanlığına personel atanması, maaşların düzenlenmesi, hakim ve savcıların Cumhurbaşkanlığınca görevlendirilmesi, üst kademe yöneticiler hakkında bilgi toplanması, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na belediyelere ait yetkiler verilmesi. Ana şeyler bunlar. Şimdi detaylara bakalım neler iptal edilmiş. Şimdi diyor ki 1. Cumhurbaşkanlığı Prensipler Personel Genel Müdürlüğü'nün Devlet Sevk ve İdaresi'nde görevli üst kademe yöneticiler hakkında bilgi toplamak, sicil ödevlerini, özetlerini ve biyografilerini tutmak bölümündeki bilgi toplamak anayasaya aykırı bulunuyor. Buradan bu iptal ediliyor. Ama daha önemlisi var. Kararname ile Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı'na, Cumhurbaşkanlığına personel alma yetkisi. Bunu kararnameyle değil ancak kanunla düzenleyebilirsiniz diyor Anayasa Mahkemesi. Anayasaya aykırı bu. Yani ben canımı kimi istiyorsam onu alırım diyemiyorsunuz. Bunun bir kanun içinde olması lazım. Kararnameyle alamıyorsunuz. Ama en önemlisi ne? Bunların maaşları ve ödenecek paralar. Değerli izleyiciler, 1000 kere belki anlatmaya çalıştım. Cumhurbaşkanlığında çalışan muazzam bir personel var.
Bu personelin maaşları bildiğimiz 657 sayılı devlet memurları kanununa tabi değil. Nereye tabi? Cumhurbaşkanının keyfine. Orada oluşturduğu politik heyetler, danışmanlar, istişare heyetleri ne varsa bunların hepsine verilecek paraları tek başına Cumhurbaşkanı karar veriyor. Ve bu bir kararnameyle sağlanıyor. Ve işin en ilginç tarafı hiçbir şekilde bunların açıklanması gerekmiyor. Yani şu danışmana şu kadar maaş ödeniyor. Şu politika kurulu üyesine bu kadar maaş ödeniyor. Şuradaki istişare kurulu üyesine şu kadar maaş ödeniyor gibi bir açıklama yapmak zorunda değil. Tamamen devlet memurları kanunun dışında Tayyip Erdoğan'ın keyfine göre isterse 1 milyon lira maaş verir, isterse 100 bin lira maaş verir, isterse 10 milyon lira ödenek ayırır. Bunların hepsinin yetkisini veriyordu. İşte Anayasa Mahkemesi dedi ki bunlar kanunla belirlenir. Bugün hangi devlet memurunun ne kadar maaş aldığını ve yararlandığı devlet imkanlarını kanunla belirlendiği için biliyoruz. Efendim en yüksek devlet memuru eskiden müsteşardı. İşte şimdi onun yerine bakan yardımcıları ya da işte bakanlar var. Onların aldığı maaşlar bellidir. Ama Erdoğan'ın atadığı bir takım kişilerin maaşlarını bilmiyoruz. Bu iptal edildi. Bu anayasaya aykırı bulundu. Bunun dışında bazı hakim ve savcıları atama yetkisi Cumhurbaşkanlığından alınıyor. Özellikle adli yargı ve yargı mensuplarının yürüttükleri görevler idari nitelikte olsa bile resmi ve özel özel görev almalarının, atanmalarının, hakları ve ödevlerinin, meslekte ilerlemelerinin, görevlerinin ve görev yerlerinin geçici veya sürekli olarak değiştirilmesi ve diğer özlük hakları işleri kanunla düzenlenir diyor Anayasa Mahkemesi. Yani Erdoğan istediği bir hakimi Cumhurbaşkanlığında bir göreve getiremiyor. Ya da bir takım hakim ve savcı atamalarında artık Erdoğan tek başına hareket edemeyecek. Ayrıca şunu söylüyor, politika kurullarının üyelerine yapılacak ödemeleri düzenleyen kararname, bunu da iptal, az önce söylediğim gibi. Çünkü burada mülkiyet hakkına ilişkin düzenleme niteliğinde olduğu bu kararın, bunun da ancak kanunla yapılabileceği belirtiliyor. Kararname ile bu tür şeyler düzenlenemez diyor. Yine aynı şekilde Adalet Bakanlığı'na bağlı teftiş kurulu ve müfettişlerin görev, yetki ve sorumlulukları ile çalışma usullerinin yönetmelikle düzenleneceği ilişkin maddesi de anayasaya aykırı bulundu. Şimdi teftiş, müfettişler Adalet Bakanlığı'nda görevli, bunlar Adalet Bakanlığı'na verilen yetkiyle ama tabii tamamen Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapılan düzenlemelerdi. Ve bunların hiçbiri kamuoyuna da açıklanmıyordu. Çünkü yönetmelikle düzenleniyor. Cumhurbaşkanlığı yönetmeliği de olunca <clears throat> buna kimse de soramıyordu. Soru sorduğunuz zaman da kafi miktarda, yeterli miktarda, uygun görüldüğü şeklinde cevaplar arıyoruz. İşte en başta Cumhurbaşkanlığı'nın kaç uçağı var sorusuna yeterli miktarda uçağı vardır cevabı geliyor. Bu dünyanın hiçbir yerinde olmaz.
Ama işte bu bir numaralı kararnamede var hep bunlar. Erdoğan bu yetkileri aldı. Onun için de gayet rahat davranıyor. Ne kadar ihtiyaç varsa o kadar uçağım var diyor. Ya kaç tane kardeşim? Ya da işte ne kadar ihtiyaç varsa o kadar personel oluşturulur. Öyle şey olur mu? Bunlar hep kanunla düzenlenir. Herhangi bir bakanlıkta, bir kamu kurumunda, bürokraside görev ve yetkiler ve sayılar bellidir. Ama Cumhurbaşkanlığı olduğu zaman bunun düzenleme yetkisi Erdoğan'a veriliyor ve bunun hesabını verme zorunluluğu da yok. Kaç kişi çalışıyor kardeşim dediğiniz zaman öğrenemiyorsunuz. CİMER'de kaç görevli var ve ne iş yapıyorlar bilmiyorsunuz. Bütün bunlar düzenlenmişti. Onun dışında şimdi geliyorum esas Çevre Bakanlığı. Şimdi Çevre Bakanlığı'na olağanüstü yetkiler verilmişti. Bugün hani Muratkurum var ya, İstanbul'un başına getirildi. İşte Çevre Bakanlığı'ndayken ona anormal yetkileri vardı. Fakat bu yetkilerin zannetmiyorum ki Muratkurum bile farkında değil. Çünkü bütün bu yetkileri aslında Erdoğan kullanıyor. Neler var bunun içinde mesela söyleyeyim. Çevre ve imar ve yapılaşmaya ilişkin tüm etüt, harita ve her türlü ölçekteki çevre düzeni, nazım ve uygulama imar planları, parselasyon planları, yapı ruhsatı, yapı kullanıma izni ve iş yeri açma ve ruhsat çalışmalarıyla ilgili düzenleme yetkisi Çevre Bakanlığı'na verilmişti. Ama Çevre Bakanlığı'nda kimsenin aslında bundan haberi yok. Erdoğan talimat veriyor. Bu kararname aslında bunu getiriyor. Doğru. Yetki Çevre Bakanlığı'na. Yani şu, özellikle belediyeleri ve büyükşehir belediyelerini tamamen imar konusunda devre dışı bırakıyor. Onun yerine Çevre Bakanlığı karar veriyor. Yani İstanbul'da özellikle, şimdi Ankara'da da çok sıklıkla gördüğünüz hani bu dev gökdelenler, alışveriş merkezleri, şunlar bunlar var ya, aslında bunların hiçbiri belediyelerin verdiği yetkiyle yapılan yerler değil. Direkt Çevre Bakanlığı diyor ki şurayı ben aldım, imar yetkisi bende. Buraya 40 kat çıkabilirsin diyor. Efendim buradaki ne bileyim belediyecilik deyimlerini ya da imar yetkilerini tam bilmiyorum, terimlerini. Ama mesela normal koşullarda bu arsada ancak 1000 metrekarelik kapalı alan içeren inşaat yapabilirsin. Kurala göre, kanuna göre öyle. Ama yetki Çevre Bakanlığı'na verildiği zaman Çevre Bakanlığı diyor ki o 1000 metrekare kapalı alanlık yere diyor ki 30 bin metrekare kapalı alan yaparsın. Kat çık diyor. Ve belediyeler buna karışamıyorlar. Belediyelerin burada önleme yetkileri bile yok. Bunların hepsi Çevre Bakanlığı'na devredilmişti. Ama çok iyi herkes biliyor ki Çevre Bakanlığı bu yetkiyi kendi başına hiçbir yerde kullanmadı bugüne kadar. Tayyip Erdoğan bizzat talimat verdi. Çevre Bakanlığı uyguladı. Hatta hatırlayın, daha önceki bakan ne Bayraktar'dı o? Bir şey Bayraktar, hani bu 17-25 Aralık'taki. Ya bu talimatları biz Erdoğan'dan alıyoruz.
Erdoğan Bayraktar. Oradan alıyordu ve kendi haberi bile olmuyor. Yani talimat geliyor, şu araziye el koyun, tamam burada Çevre Bakanlığı karar versin. Buraya ver kardeşim 40 kat ver, enlemesine altına büyük AVM iznini ver. Belediyeler buna karışamıyordu. Şimdi bu yetki oradan alındı ancak kanunla. Bu çünkü Cumhurbaşkanlığı kararıyla bunu uyguluyorlar. Kanun olduğu zaman bunlar maddeleşecek. Hangi durumlarda nasıl imar yetkisi veriyor, nasıl izin veriyor, nasıl işlem yapıyor. Yine aynı şekilde bakanlığa bağlı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'ne verilen bazı yetkiler de iptal edildi. İptal edilen yetkiler arasında Cumhurbaşkanınca belirlenen proje kapsamı içinde kalmak kaydıyla kamuya ait arazi ait tescilli arazileri, tescil dışı araziler ve muvaffakatleri alınmak koşuluyla özel kişi veya kuruluşlara ait arazilerin yeniden fonksiyon kazandırılıp gelişmesine yönelik her türlü ölçekte etüt, harita, plan, parselasyon planı, kamulaştırma, arazi ve arsa düzenlemesi yapmak ve onaylamak. İşte az önce anlattığım gibi bir yeri görüyor, kamu arazisi, direkt Çevre Bakanı yetkili diyor ki buraya AVM yapabilirsin, üzerine de 35 kat, 40 kat, 50 kat çıkabilirsin. Belediyelerin bu yetkisi artık ellerinden alınmıştı. Aynı şekilde yine Çevre Bakanlığı'na verilmiş bir yetki daha var. O da ne biliyor musunuz? Meslek kuruluşlarının özerk yapısına müdahale hakkı. Onların mevzuatını hazırlamak, sınavlarını düzenlemek filan bunlar Çevre Bakanlığı'ndaydı. Meslek odası. Tabii meslek odası deyince içinde işte inşaat mühendisi, jeoloji mühendisi, maden mühendisi, petrol mühendisi falan filan var. Onların bütün özlük haklarıyla ilgili gelişmeler, yapılacak düzenlemeler hepsi Çevre Bakanlığı'na verilmişti. O da diyor ki bunu yapamazsın. Bunu da diyor kanunla düzenlemen lazım. Bu bakanlıkta olmaz. Aynı şekilde Sağlık Bakanlığı'nda başvuran hastaların kişisel verilerinin işlenmesi konusunda ve meslek memurları ile konsolosluk ihtisas memurlarına ilişkin sınavların düzenlenmesi Sağlık Bakanlığı'na verilmişti. Bu da diyor anayasaya aykırı. Bunu yapamazsınız diyor. Bu da kanunla düzenlenecek bir şey diyor. Şimdi ne olacak? Bu kararlar bugün dünkü mükerrer sayıda yayınlandı. 9 aylık bir süre var. Bu 9 ay içinde meclisin bu iptallerle ilgili kanun çıkarması lazım. Peki ne yapacaklar? Muhtemelen yapılacak olan, AKP bugüne kadar hep şunu yaptı. Meclise bu kararnamenin aynısını gönderecekler. Bunu kanun haline getirecek. Yani bir numaralı kararnameyi kanun haline getirecek. Meclis de bunu yapacak. Yapabilir mi? Evet. Ancak işte burada hem kamuoyuna hem de muhalefet partilerine çok büyük bir görev düşüyor. Eğer AKP iktidarının devamına izin verilmek istenmiyorsa ya da onun bu fütursuzca davranmasına izin verilmek istemiyorsa bu seçimleri muhalefetin daha güçlü bir şekilde kazanması gerekiyor. Burada kilit yer İstanbul. İstanbul dışında AKP sayısal olarak çok daha fazla belediye kazanabilir, kazanacaktır da. Çünkü Anadolu'da, Orta Anadolu'da özellikle Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da tek dereceli seçimde olduğu için AKP her durumda sayısal olarak bir sayı fazla da olsa alabiliyor şu an itibariyle. İstanbul farklı. İstanbul'da eğer AKP kazanamazsa, muhalefetin adayı kazanırsa ve Türkiye toplamında muhalefet oyları %50'nin üzerine çıkarsa AKP'nin önümüzdeki 4 yıl içinde benzer fütursuz davranışlarda bulunmasının önüne geçilebilir. Geçilecektir demiyorum. Ama AKP büyük bir darbe alır, büyük bir yara alır. Karşısında gördüğü %50'nin üzerindeki, bu %50-52 olarak kastetmiyorum. Erdoğan 52 ile kazanmış görünüyordu ama bunun 60-65'lere çıkması halinde bu kadar güçlü bir toplumsal muhalefete rağmen aynı fütursuzluğu sürdürme ihtimali azalır. Bakın biter demiyorum, diyemem. Ve işin en büyük tehlikesi işte o can havliyle çok daha sertleşme ihtimali de var. Buna karşı halkın yapacağı bir şey yok. Sokağa dökülecek halimiz de yok. Ama bir iradeyi koymak zorundayız. Ama iki, bütün muhalefet partileri bu gidişin önüne geçecek iradeyi göstermek zorundadır diyorum. Evet, Anayasa Mahkemesi bir karşı darbe yaptı. Bu dediğim gibi ilk duyulduğunda çok etkili. Of, Tayyip Erdoğan'ın bütün yetkileri gitti ama elinde hala parlamento gücü var. Ve bu diğer partileri de özellikle CHP'den seçilen 39 milletvekiliyle MHP zaten yanında ama diğer 39 milletvekilinde ve hatta DEM Parti'yi de yanına çekmesiyle birlikte çok ciddi bir anayasa değişikliğine, hatta yeni anayasaya gidebilir. Buna karşı toplumun duyarlı olması gerekiyor ama öncülüğü muhalefet yapacak. Muhalefet artık seçim telaşından çıkmalı. Halk kararını verecek. Burada artık onun adamı, bunun adamı gibi garip, aptal saptal tartışmalar içinde olmak yerine seçim sonrasına çok diri bir şekilde hazırlanmak zorunda muhalefet. Bunun için de seçimlerden başarı ile çıkmalı, çıkmak zorunda. Başka bir çaresi yok. Bugün biraz teknik olmakla beraber şu anda medyada ve sosyal medyada üzerinde çok durulmayan bir konuyu anlatmaya çalıştım. Gördüğüm kadarıyla bu yetkilerin iptal edilmesi konusunda henüz bir böyle tepkisel bir durum oluşmuş değil. Ama işte bugün sizlere bunu anlattım ama zannediyorum bugünden itibaren çok tartışılacak bir konu olacak bu. Çünkü Erdoğan'ın en önem verdiği yetkiler bunlar. Diğerleri o kadar önemli değil. Onlar zaten kendi halinde yürüyen işler ama bunlar özellikle kendi ekibini oluşturması, onlara paralar dağıtabilmesi ve imarla ilgili, yani rantın en büyük olduğu yerdeki yetkisinin budanmış olması, kırpılmış olması Erdoğan'ı göreceksiniz öfkelendirecektir de. Önümüzdeki günlerde bunların bir takım çıkışlarını göreceğiz diyorum. Bu da kehanet olmayacaktır. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler dilerim. Hoşça kalın.